Merhaba arkadaşlar, Instagram'da gezinirken bir tane gönderiye denk geldim. Telefonun çekilişi diye. GSM Gümrük aldı bir tane sayfanın çekilişidir. Hani sayfayı takip edip ondan sonra katıldım diye mesaj göndermeleri hani karşılığında çekilişe katılabileceğinizi belirtmişlerdi. Ben de aynı hani gönderide gördüğü gibi, gönderide belirttiği gibi sayfayı takip ettim. Ondan sonra katıldım diye mesaj gönderdim. Ama hani genelde daha çok sayfayı takip edip beğeni yapıp yorum yapmayı hani çekilişlerde bunları hani görüyordum. Bu da hadi katıldım diye mesaj göndermemizi istiyordu. Ben de aynı şekilde sayfayı takip ettikten sonra katıldım diye mesaj attım. Ondan sonra arada bir gün geçtikten sonra çekilişe katılımı sağlanmıştır. Yarın saat 9.30'da sonuçlanmıştır diye. Hatta bunun gönderilerinde hani belirtmiştir çekilişe bu kadar saat kaldı diye. Ama daha sonra merhaba arkadaş, yapmış olduğumuz çekiliş bir adet iPhone 13 Pro hani kazandınız diye bana mesaj göndermişlerdir. Ayrıca ürünlerimiz TR kayıtlı ve orijinal cihazlardır. Gümrükten ihale ile alındığı için 385 TL diyor. Hani verdikleri hesap numarasına yatırmanız karşılığında dekontu gönderdikten sonra ürününüz kargoya verileceğini belirtmişler. Altta da IBAN yazmışlardır. Ali Batuhan Üstünel. Ben de hani para yatırmadım. Direkt katıldım. Mesajı attım. Hani paraya yatırmadım. Hani dolandırıcı olduğunu fark ettim zaten. Yatırdım dedim. Hani ödeme dekontunuzu iletmeniz halinde diyor kargo verilecektir diyor. Normalde hani zaten ben çekilişe katılmışım. Telefonu kazanmışım. Bir de bu niye telefonun değeri şu an belki hani nereden bakarsan 20 binden aşağı değil. Bir de benden niye 385 TL istiyor? Hani o mantıkla zaten para dolandırıcı olduğunu fark ettim. Arkadaşlar sayfa da şu an budur. İhale üzerinde elektronik cihazlar falan yazıyorlar ama hiç hani ne ürün ürün satmıyorlar. Daha doğrusu çekiliş yapıp ürün kişilerden 385 TL hani para koparma derdine düşmüşlerdir. Şu an gönderilerine baktığımız zaman hiçbir yorum yok. Önceden hani çekiliş gönderisi falan vardı birkaç tane. Onu da silmişlerdi herhalde bazılarını dolandırdıkları için hani millet yorum yapmasın diye o yorumları da kaldırıyorlar. Gönderiyi de silmişler. Hani çekiliş hani hiç belirtmemiş. Hani çekiliş yaptığını hiç göstermemiş. Gördüğün hiç yorum yok. O kadar ürün tanıtmış, hiç yorum yapmamışlar. Bir tane yorum var. Bunun fiyatı nedir falan yazmış. Yani çekiliş yani dolandıran kişi yazsanız bile bu gönderiyi silecekler. Zaten ben bir tane yorum örneği yazdım. Direkt sildiler.
Telefoncu bayisine benziyor. Hani orada milleti dolandırıyorlar. Ayrıca hani telefon herhalde burada alsanız yine sizin paranız da boşuna gider. WhatsApp üzerinden de numaraları var. Dediğim gibi böyle bir sayfaya hiç, evet dediğim gibi böyle bir sayfaya hiç bulaşmayın. Hani çekiliş yapıyorlar diye sizden para alanlara hiç para yatırmamanız için bunu çektim, size gösterdim. Adam zaten her şeyini yazmış. Gümrük spot ya. 20.000 TL'den 380 20 TL'lik bir ürünü, 20.000 TL'lik bir ürünü sen gidip de benden bu 385 TL niye istiyorsun? Hani buradan bile anlayabilirsiniz. Hani böyle şeylere gelmeniz diye bu videoyu çektim arkadaşlar. Hani dolandırılmayın hani böyle Instagram'da çekiliş yapan sitelerde. Hani size karşılıklı bir şey verirseniz alın. Ondan onun harici hiçbir şey almayın.